Baktı açılsa oradan ne güzel karakterler açılır.
Jelibon Kitapevi için size bir şey hazırladık.
Jelibon.
Mesela istediğiniz zaman stickerlarınızı yapabiliyorsunuz.
Ne yapsam?
Buradaki gibi. Tabii kameranız tutsa güzel olur.
Nasıl yani kağıdı?
Bir dakika, sen cidden Jelibon
Maaşı Ha, böyle fıtı fıtı diyorsun.
Ben çok seviyorum. Ya
Ama onu bunu kesmek çok zor olur.
Bizim ressamlarımız var.
Resim kağıdı kalın ya. Dosya kağıdıyla yapmanı tavsiye ederim onu.
Ve ressamımız.
Jelibonibon.
Ege'de var ama Ege'de. Bant yapalım.
Bir ressamımız daha.
Olur bant aslında. Bant şu an Ege'de var.
Gelin.
Çinli Ege.
Efendim, ben Çinli değilim bir kere. Bunu bilin artık.
Neredesin Yasin?
Senin en sevdiğin ülke Çin değil mi?
Bir ressamımız daha.
Benim bir ressamımız daha var orada.
Hi.
Ve bir tane daha.
Ten rengini turuncuyu çok hafif bastırmadan boyadığında ten rengi olabilir elindeki kalemlerle.
Bizim ressamlarımız çok fazladır. Ve
Ne?
Orada da çalışan var.
bir tane de gelin.
Acaba şeyini alabilir miyim?
Hafif yaparsın. Ama hafif boyamak şartıyla. Şunu bir kapatıp açsam mı ben acaba?
Gelin.
Ege, Türklü Ege, Çinli Ege.
Onun aynısını kağıda yaptım.
İşlerimizi gösterelim.
Aa, isimlerimizi böyle ayırt edebiliriz.
Olur mu?
Ve burada da diğer tasarımcılarımız var, editörcülerimiz onlar.
Bekleyelim biraz. Ne istiyorsun?
Evet.
Bak şimdi. Bak müsait olduğumuz zaman rahatça yapabiliyoruz. Ne istiyorsun? Al.
Patronumuz, ay müdürümüz, çok pardon. Müdürümüz.
Kalem lazım bana, kalem.
Burada patronumuz
Şu kalem.
ve ben. Bu işi stajyer olarak başlayanların
Bir tane kalem tıraş olsaydım ne kadar da iyi olabilirdi ya.
hayatı şu an çok iyi gidiyor. Hani o ilk bitiren var ya, bizden sonra işe başlamıştı. Gelin.
Kağıdı yapabiliriz.
Aa,
Biz
güzelmiş.
bu güneşi enerji olarak kullanıyoruz.
Pizza yapabilir miyim?
Ve bazı resimlerimiz korkunç olsa da çok güzel resimlerimiz var. Kapak tasarımımız bununla aynı. Gösterelim.
Bu az önce yapıyorsun.
Göster. Çok iyi.
Olur.
Şöyle.
Yanına yine şu mavileri yapalım mı?
Bir tane de çanta yap, böyle içini doldur. Çok güzel olur. Yaptıklarını keseceğim böyle.
Ve böylelikle
Şey, efektle de yapalım mı?
bizim bütün abone ve kitaplarımızı satın alanlara bu bileklikten hediye ediyoruz. Diyelim ki hem abone hem de bir kitabımızı aldınız. Hem bundan hem de bunun boncuklusundan veriyoruz.
Ya teneffüste satranç oynayabilir miyiz?
Hayır.
Ee, biz de buralara çalışarak geldik.
Çekildi. Bir
Siz de çalışarak, bize abone olarak bu iş yerinde çalışabilirsiniz ve kitaplarımızdan satın alabilirsiniz.
Şey olmaz.
Ben Çince ben.